Her kafadan sesten herkese merhaba sevgili dostlar. En çok sevilen serimizden Falaka 3 videosuyla size karşınızdayız.
Oley oley.
Arkadaşlar yanımda çok kıymetli arkadaşlarımız var. İki cellatımız var. Oyunumuza geçmeden önce arkadaşlar pusu yaptığımız Ahmet Usta'yı buraya da alkışlarla buraya davet ediyoruz.
İntikam.
Merhaba arkadaşlar. Haydar alıp geldim ben.
Çok uğraştık. Yaklaşık bir buçuk hafta sürdü arkadaşlar bizi affetmesi için. Sonunda merhametine yeni düştü ve bizi affetti.
Helal olsun.
Bir şey sorayım.
Affetmedim.
2500 TL iyi miydi?
Şimdi aslında
Efendim?
2500.
Evet.
Tamam.
Bugün intikam Haydar alacak.
Ahmet Usta buraya gelirken kafasında çok farklı şeyler düşündü. Ben biliyorum intikam için geldi buraya. Ama yani biraz e, merhamet olması lazım.
Merhamet. Evet.
Bak, bak vururken Biraz bak.
Siz, sizin yaptığın, sen yaptığın aynısını yapacağım ben. Sen yaptığın aynısını yapacağım ben.
Sen merhametsizlik
Ne yapacaksın?
Sen ne, ne zaman dayan, davrandın?
yaptın. Sen, sen.
Merhametinden. Aynısını yapacağım.
Aynısını yapacağım. Doğru söyle.
Hiç affı yok.
Ben bir artı bir eksi yapmayacağım.
Bugün bugün arkadaşlar
Aynı.
Bok
belli oldu. Moderatör eşliğinde Mehmet abi moderatör olacak. İki cellat ve üç oyuncu. Ben Latif. Diğer oyuncumuz Cem Oka. Arkadaşlar aynı zamanda şöyle bir şey yaptık. Yeni konseptimize ekledik. Su. Yani falakayı yerken cellatlarımız vururken önce ayağımızı suya batıracağız. Ondan sonra dayağımızı yiyeceğiz. Bu yeni konseptimize bir ek olarak. Ama daha güzel olacak emin olun.
Falaka 3 videosunun ilk sorusuyla başlıyoruz.
En üstüne bunu var.
Sorularımız 10 10 sorumuz var.
Dayak yiyecekler alkışlıyor. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Soracağım sorularda en yakın cevap veren kişi kazanıyor. Geri kalan iki kişi falakayı yiyor cellatlarımızdan. Ahmet Usta'yı getirdik 2500 TL'den sonra.
Evet.
Bugün e,
Ben de 2500 liraya
A-
cellatımız ilk
Haydar aldım.
acısını çıkartma Ahmet.
soruya
Acısını çıkartmamız lazım kardeşim.
ilk soru geliyor.
Evet.
Ülkemizde 2017 yılında asgari ücret ne kadardı? Latif.
2017
2000 1400
17.
2400.
825
En yakın cevap veren kişi.
En yakın cevap ve doğru tahmin eden Latif.
Aa!
2017.
Aa!
Evet.
Baktı lan bu.
1400 TL.
Yes!
Cellatlarımız hazır mı?
Maraba.
Evet suya bandırsınlar.
Suya batırın.
Yes!
İyi bir ses çıksın arkadaşlar.
Allah'ınızdan bulun. Allah'ınızdan bulun. Hepiniz Allah'ınızdan bulun.
Bugünün yarını yarın da bugünü var.
Oo, bir Ahmet sahibi pusu daha çekelim.
Ulan niye şimdi vuruyor?
Cellat heyecana geldi.
Senin feleğin yok.
Dediği yok dediği yok. Seni kardeşim.
Şimdi önce Cellat Ahmet Demir
Oo.
Ömer kardeşimizi
Çıkarmak istemiyorum şu an. <laughs> Bırak kalsın biraz içeride.
Hadi Haydar, Haydar.
Oo, bir dakika ortak.
evet
Ayko hareketi yapıyorum. Dur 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 bekle daha düdüğü ağzıma koymadım. Bu çocuk bilenmiş gelmiş buraya.
Ee,
İntikam.
2500 TL'de
Sana 5 milyar daha geçireceğim bekle.
Haydar, Haydar, Haydar.
5 milyar daha geçireceğim sana.
Lan sus kadın.
Ne konuşsam?
hazır. Ömer abi lan.
Lan kız vuruyor bana. Lan vuruyor lan bana niye vuruyor? Bana niye vuruyor?
Şimdi ikinci cellatımız Cuma Cemoka'ya vuracak.
Ama kon-
Ay, Moderatörümüz e, şeyi unuttu. E, düdük sustuğu zaman vurmayı kesecek. Ona göre abi sen de unutma. Ben de yakıyorum biraz. Sana bir şey olmuyor.
Sen söylemedin.
Tamam.
Hadi başlıyoruz.
Dört tane vuruyorsun daha sustum. Dört tane vuruyorsun.
Bravo Ömer.
Çektirim ayağını.
Ayağı
Şimdi
Ne düdüğünü öttürme buraya.
acısı gitti ya.
şimdi ikinci cellatımız hazır mı?
Hazırım.
Allah'ım.
Başlıyoruz.
Ötme ha.
Ayağını suya batırır mısınız?
Öttüğü, de, öttüğü sürece devam eder.
Suya batırınız lütfen.
İyi batır, iyi batır. Ne, ne çırpıyorsun?
Allah.
İçine batır, ne çırpıyorsun?
Lan çırpma çırpma.
Bacaklara bak, Roberto Carlos bacağı gibi.
Bacakların Roberto Carlos gibi olmuş, ayakların affedersin inek toynağına dönmüş.
Evet.
Allah'ım ben bu anı izleyemiyorum.
Hadi su verelim.
Tamam.
Tamam. Hayır hayır çaldı, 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 çaldı.
Bravo sana. Yok çalmadı.
Çalmadı, çalmadı.
Çaldı, çaldı.
Çalmadı.
Hayır abi,
Çalmadı lan çalmadı lan.
Çalmadı.
çaldı, çaldı abi.
Kamera kaydı.
Abi bir daha, bir
Çalmadı
Kamera kayda bak.
daha.
ikinci de çal.
Bir daha, bir daha.
Hayır çalmadı.
Çaldı abi, çaldı, çaldı.
Hayır, hayır.
Çalmadı lan ya.
Çalmadı.
Abi, abi.
Burada kamera ka- ka- kamera kaydı yapın.
Bak hele dayak nefesleri boşa gidiyor ben.
Çalmadı.
Tamam, tamam.
Kamera takip edersin burada.
Kamera kaydına bakacağız arkadaşlar.
İkinci soruya geçiyoruz arkadaşlar.
Tipe.
Futbol maçlarında oynanan topun FIFA kurallarına göre ağırlığı kaç gram olmalıdır?
Oo. Ee, oradan başlasınlar.
Ömer.
Vallahi ben bunu biliyordum unuttum. Vallahi unuttum.
Yakın olan zaten kazanıyor.
Bir, eee, bir dakika.
Dayak, dayak.
850 gram olması lazım.
Tamam.
Ee,
Cemeko.
Bunu bilmeyecek ne var? 200 gram.
e, 600 diyeyim de bari <laughs> ya oraya gidelim ya buraya gidelim. 650.
Ve kazanan Cemeko.
Ne?
En yakın.
200 gram mı?
Lan kafadan attım.
Nasıl en yakın kaç?
Abi plastik toptan mı oynuyor bunlar?
Cellatlar yer değiştirdi şu anda ve her zamanki gibi Ömer yine dayak yiyecek ve ilk siftah
İlk defa.
ne ilk defa zaten ne ilk defa?
senden bereket Allah'tan diyoruz <laughs> ve başlıyoruz.
Allah'ın bereketi bana verme. Buraya ver.
Cellatlarımız hazır mı?
Ben böyle işim.
Hazır.
Ha, ben hazırım. Haydar'ım da hazır.
Hadi.
Haydar'ım.
Lan bıraksana ben hadi.
İntikam zamanı.
Vur vur abi çal. Çaldı abi çaldı abi çaldı.
Çalmadı çal. Sen çal.
Abi
Şimdi başlıyoruz.
Ah! Ah!
Abi Lat- Latife bir daha vuracak ama.
Ben şimdi abi.
Niye?
Olmaz.
Abi olmadı.
Bu adam çalmadı.
La bir tane de ne olur?
Abi çaldı çaldı. Abi siz hissetmediniz çaldı o.
Ya bırak ben moderatörüm duymadım yani.
Yor nefesten gel.
Şimdi Cellat Cuma hazır mısın?
Abi. Hazırım abi.
Ömer'den başlıyoruz. İnşallah dedik hiç vurmaz.
Allah bunların belalarını versin ya Rabbi. Allah bunların
Arkadaşlar Ömer dua etmeyi bilmiyor ha bu arada onu söyleyeyim.
Duayı, duayı şaşırdım.
Ya hadi bak ha.
Çıkarmak istemiyorum korkuyorum.
Hadi ya. Hadi.
Önce kim vuruyor?
Cellat Cuma vuruyor.
Hemen abi.
Bak Cuma abi seni mahallede yakalarım.
Ya hadi abi hadi.
Ona göre vuruşuna dikkat et.
Hadi abi.
Hadi başlıyoruz.
Hadi abi koy düdüğü kulağına koy.
Ne yapıyorsun ne yapıyorsun?
Ama vurmadı bile.
Yavaş vur.
La vurmadı bile.
Düzel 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 düzel. Öttürme.
İnşallah hep öter.
Tamam.
Reis patlatamıyor ki.
Tamam tamam. Adam hadi dayak atıyor.
La patlatamadı ki.
Patlatamadım ayakları patlattı.
Ben hiç şey yapmadım, acı hissetmedim.
Oradan iki kısa parlament.
Ömer değiştir artık bunu.
Bak hele bu parlamentten başka bir şey yok mu?
Oğlum parlament içiyorum çünkü o yüzden.
Ömer bana rüşvet verirsen bir dahaki vuruşum az olur.
Abi sana bakkalda satın 10 lira tutunlar bundan alır.
Arkadaşlar evet üçüncü sorumuza geldik. Arkadaşlar nasıl dayak gidiyor?
Gel su bak ayağıma nasıl ne hale geldi.
Yaşamayan bilemez.
Aynı
He yaşamayan.
Onu
yaşamayan bilemez. O
Mem
ayaklarımıza sorun.
yüzden
Mehmet Göçmez'e pusu istiyorsan lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Aynı zamanda aynen. Aynen.
bu benim bu benim son videom.
Aynı, aynı zamanda fala, aynı zamanda Falaka'da oyuncu olmasını istiyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlara yazın ve like atmayı unutmayın.
evet, evet, evet.
Seni istiyoruz bir dahaki sefere.
Evet istiyoruz, istiyoruz.
Seni istiyoruz. Yok. Sen de yiyeceksin o dayağı.
evet. Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz. Çok iyi dinleyin arkadaşlar.
Evet.
Türkiye'nin yüz ölçümü kaç kilometre karedir?
Konya'dır en büyük. Ha pardon.
Şey.
Türkiye'nin komple pardon pardon.
Yok Reyhanlı.
Reyhanlı mı? Reyhanlı küçük.
Soruyu anlamayandan cevap verirse cevap verenden soru anlayamaz.
Sen ne anlatıyorsun be abla gözünü seveyim be abi.
Ne diyorsun lan sen?
Kendi de anlamadı.
Ne diyor lan bu?
Evet cevap veriyorum.
Evet cevap bekliyoruz.
Sallıyorum. Dok- 970 bin kilometre.
Sallıyor bakalım.
Bin.
870 bin kilometre. Yanlış.
Ve kazanan Ömer.
870. Ya.
Nereden biliyorsun?
Kapak olsun.
Nereden biliyorsun? Allah masallar tuttu.
Yok 870 bin oğlum çünkü okumuştum.
Biz mi dayak yiyor?
Doğru cevap 779 bin.
ya, o- işte bak oraya yakın bir yerde biliyorum.
Evet yakın olduğu için
E
Evet yakın.
kazandı.
niye bize ayak yok?
Evet.
E, kaybettin uzak bir mi
E siz bilmiyor.
Bak hele biz
bin dedin.
La biliyorum biliyorum kusu şey yapmıyor.
soru...
Ne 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 ne.
Sen biliyor muydun kaç bin kilometre oldu?
He.
Hadi vurun.
Kaç söyle lan.
He?
Ben geçip ceza yiyeceğim.
Yedi bin.
Şu moderatörden bir şey rica edeceğim.
Tamam devam et. Ne yedi bin?
Yetmiş bin.
Moderatörden bir şey rica edeceğim.
70 bin mi?
Yedi bin. Hadi ya ta.
Ce- devam et devam et.
Ya artık tamam be kurtulak şu işten ya.
Evet arkadaşlar.
Allah Allah.
Cellatlarımız yer değiştiriyor şu anda.
Sayın moderatörümden bir şey rica edeceğim arkadaşlar.
Tabii ki.
Yer değiştiriyor yer yer.
Sadece bir oyun Latife ben vurabilir miyim?
Abi sen bana vurmaktan.
Yani bir, bir oyun ben sadece cellat olabilir miyim?
Abi o git büyüğünü al.
Bir oyun mu?
Ses, ses çıksın.
Bir oyun sadece.
Ee, tamam.
He, ses çıksın.
Moderatör olarak kabul ettim.
Allah'a kurban.
Ama ama
Ah, çünkü ben bildim.
Batır suya batır.
bir dahaki oyunda Latif kazanırsa Ömer'e vurur. Bu şekilde kabul ettim.
Ya bakacağız.
Tamam.
Bakacağız.
Hadi.
Cuma cellat olur. Veriyor arkadaşım Ö- Ömer'e.
Dünya ağla, ağlayarak geldik. Ağlatarak gidiyor.
Ee, bu tarafa Ömer, Cellat Ahmet bu tarafa.
Lan niye Cellat Ahmet bu tarafa?
Evet.
Papa aramızda bir şey yok ha.
Şu düdüğü alabilir miyiz?
Aramızda kardeşlik var.
Bu niye cellat geldi ya?
Bir defaya mahsus.
Kabul ettin ya.
Kabul et.
Kabul ediyorsun ondan sonra şey.
Evet arkadaşlar şimdi işkenceye başlayalım.
Ben kabul ettim. Bir defaya mahsus.
Ömer, Ömer. He, he buradan bir çek
Aa.
Ahmet.
Öyle öyle.
Latif kazanırsa, Ömer kaybederse bu kez tam tersi olacak.
La, la vallahi acıyor. La vurma da acıyor.
Bekle. Ahmet bekle.
Allah'ım ya. Ya düdük nerede? Düdük Necmi. La düdüğü versene. La beni niye tutuyorsun? Bana dayak yiyorsun.
Gel sıra sıra.
Çalın lan çalın.
Çalmadı sen çaldın.
Aa, ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Sen çaldın.
Tuzak! Komple! Ah!
Suikast.
Küçük pusu küçük. Küçük pusu.
Ömerciğim, canım, kardeşim gel.
Görev başarıyla tamamlanmıştır.
Şimdi dayak yeme sırası Cemoka'da.
La bala o da kapı geliyor ağzına.
evet. Ya, ba- aa. Bir kere biraz sil kendini.
Ağlayarak geldiğimiz dünyaya ağlatarak gidiyoruz.
Şimdi o nasıl bir şey ya?
Aa, ya.
Ağlayarak geliyorsun, ağlatarak gidiyorsun. Halen ağlamıyor mu senin için?
Çok ağır ya.
He, yani bu, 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 bu konuya buradan mı girdin sen? Buradan mı bağlantı yaptın?
He.
Bir bok anlamadım ama yapacağım diyor.
Evet. Cellat Ahmet bekliyoruz. Evet.
Dayağını ye. Sert, sert, sert. Kırk emini. Aa, çaldı.
Çalmadı çalmadı kaza tamam.
Çalmadık.
Küfür yok!
Felekse bak lan.
Küfür yok!
Küfür yok. Lan Ulan çalmadı.
Çocuklar bizi izliyor küfür yok.
Tamam, şampiyon sakin ol.
Orayı kesiyoruz.
Tamam, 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 tamam.
Tamam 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 sakin.
Tamam her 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 genç kız her genç kızın başına gelir böyle şeyler.
Felekse ayağımı çekmesem de vuracak ya.
Tamam, tamam. Gel sarıl bana.
Niye alakası oldu?
Evet dördüncü soru değil mi?
Sarıl, sarıl bana rahatla sarıl.
Şimdi dördüncü soruya geçiyoruz.
Abi abi yok tamam şaka yap.
Ama bak valla şike var bu işte ha. Lan ulan
Ufak şaka, eşek şakası.
İtirazı olan moderatör.
ulan.
İtirazı olan moderatöre geliyor.
Evet, tamam aynen.
Evet dördüncü soruya geldik şimdi arkadaşlar. İyi dinleyin arkadaşlar.
Ay mahvolduk.
Evet.
Sen iyi dinle.
Ha.
Kazanırsan Ömer kaybederse sen vuracaksın ona göre.
Allah'ım bu zevki bana tattır ya Rabbi.
Allah korusun.
Evet arkadaşlar Ay'a ilk defa kaç yılında ayak basıldı?
Arzuladığım şey.
İlk basıldığı yıl işte.
Yıl, yıl, yılı yıl söyleyeceksin, yıl
Yani bizimki Türkler mi?
Ay biliyorum vallahi biliyorum nasıl.
söyleyeceğim. 1967.
Tamam.
Bence 1921 veya 31 olması lazım.
Tamam.
1935.
En yakın cevap ben.
En yakın cevap Latif.
Aa!
Kaç?
Allah!
1969.
Vallahi mı?
Evet.
E 65 dedim. Acıtıyor vallahi çok acıtıyor lan.
İlk baştaki anlaşmaya göre Latif Ömer'e vuracak.
La çok acıtıyor vallahi çok acıtıyor. Lan ne için ka e, aya lan hemen kaçık.
Arkadaşlar şu an çok kötü dome- demoralize oldum.
Çek Vahit.
Vallahi acıtıyor lan.
Şimdi bu pezevenk benden intikam alacak.
Şimdi burada iki tane cellat var.
Ben vurdum o da vuracak.
Kendi kendine teoriler uyduruyor. Yok ben vurursam sıra değiştir. Buna gerek yoktu. Aramıza ne, ne, ne tohumu da o? Ne tohumu?
Nifak nifak nifak.
Nifak tohumları.
Nifah tohumu attı.
Bir de konuşabilsek keşke arkadaşlar.
He, konuşamıyorum bir de.
Lan beni niye tutuyorsun sen?
Şimdi Ömer'e ben vuracağım.
Aa! La, bak arkadaş arada vuruyor.
Evet.
Yok.
Başlıyoruz.
Haydar, Haydar.
Cellat Ahmet Cemoko'ya Cellat Latif.
Niye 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 bana? Ya canım kardeşimi verin bana ya.
Evet. Ömer ne yapıyordu? Böyle su vuruyordu değil mi?
Nusret Nusret.
Bak hele ben sizin sancınızı mı alıyorum lan beni sarıyorsunuz?
Nusret gibi evet süper.
Bak çek şu sen lan. Muzar gibi anasını satayım hareketler yapıyor.
Şöyle uçlarına koyayım da koparsa yerinde durmaz.
Oo. Ama ben sana var ya videodan sonra var ya ona göre vur ha.
Bu bana yaşattığın tüm acılar için.
Daha vurmadı koluma çaldı.
Çabuk koy ağzına.
Felek felek. Allah'ım Allah'ım yapın sana. Felek size bak lan. Geri zekalı ya. Lan beni pişirdiler lan hem ayaktan hem de sırttan dayak yiyor ya.
Burada Cemal dayak yedi.
Senin feleğine ne bana vuruyorsun?
Hem ayaktan yiyor hem koldan yiyor.
Lan. Bak hayır yürü git. Yürü git. Felek size bak ya.
Latif kabul etmiyoruz kardeşim. Az önce öttü bir daha vurman lazım. İntikamın acı olsun.
İzle ve gör.
Umduğumu bulamadım.
At birkaç tur daha at gel.
He.
Ben Küfür yok çocuklar izliyor. Şiddet hayır.
Sakin, sakin, sakin.
Telif hak. Telif atarlar ha. Şiddet yok.
Her türlü batarlar.
Telif atın ha Ömer vursa bana.
Gelir misiniz Ömer Bey? Bunu da kabul etmiyoruz kardeşim.
Düdük çaldı, düdük çaldı gel.
Kemiğe vurdu ya. Ya sen
Düdük çaldı kabul etmiyoruz.
Evet kardeşim.
Düdük çaldı.
Bir daha alalım.
Bir daha alabilir miyiz?
Allah senin belanı versin.
Sen başlattın.
Vermesin demiyorum Allah belanı versin.
İki tane cellat vardı sen dedin ki yok fanteziye girdin.
Değiştirdin ne gerek var? Sen kaşındın.
Bırak.
Evet. Yeniden başlıyoruz. Hızlı olalım.
Suya koyar mısın ayaklarını kardeşim?
Ha koydum. Ha rahatlayın.
Anasını ağlattı suyun, anasını ağlattı.
Rahatlayın ha.
Cüneyt Arkın'ın bir repliğiyle devam ediyoruz arkadaşlar.
Allah arkadaşlar arada vuruyor ya.
Ulan sizi tek tek
Gitti.
Bir moderatör de olsa.
öldüreceğim. Hain köpekler.
Bu anam için! Bu kaba sakal ve Mihal için!
İyi dayandı.
Altıma sıçtım.
Evet arkadaşlar.
Soru sorumuzu.
Ha.
Beşinci soruya geçiyoruz.
Evet.
İyi dinleyin arkadaşlar.
Uzat ayağını lan.
Tamam abi ben soğutuyorum biraz ya. Ayağım çok kötü ağrıdı ya.
Lan nasıl soğutacaksın ya uzat ya.
Ya bunlar halden hiç anlamıyor ya.
Evet tamam ben soruyu sorayım sen biraz dinlen.
Vallahi hiç anlamıyor ya.
Kaldırır mısın şu ayaklarını?
Bak ayağım şişti bilmiyorum.
Belki güzel cevap verirsin.
Kaldır kardeşim.
Evet arkadaşlar beşinci soru geliyor. Nobel ödüllü fizikçi Albert Einstein hangi yılında Amerika vatandaşlığına geçti?
Hey.
Biz bunu nereden bilek Allah için? Bana ne Albert Einstein'dan?
Sen
Ben moderatör olduğum için soruları hazırladım.
İnşallah bilemezsin Ömer.
Abi KPSS'ye mi giriyor biz Allah için?
Bir daha yersin.
Niye 2 çarpı 2 sormuyorsunuz? Ne bileyim ineğin yavrusuna ne denir onu sormuyorsunuz. Yok Albert Einstein'a gidiyorsunuz bana.
Tamam.
Ya biz zaten bileme diye soruyor. Bilseydik niye o falaka videosunu oturak?
Heyecanlanırım.
Ya sonra nerede en son?
Tamam.
E, kehrabayı kim bulmuştu?
Tamam cevaplar alalım arkadaşlar.
Evet cevapları alalım.
1960. İlk ben söylüyorum.
Efendim?
1960.
Cemoko.
Aynısını söyleyemezsin.
Niye? Allah Allah. Çünkü biliyor soruyu.
Hadi.
Yo alakası. Ya, bil- biliyorum yani ben bildiğim sö-
1960 dedi.
1987.
1987 mi?
Değil mi? Vergiler
Adam adam zaten 90 yaşında öldü zaten.
Lan yeter falan edeceksin ha bak yeter ha.
Sen var ya sen bu gidişle var ya hep dayak yiyeceksin.
Lan.
Tamam 1987 mi?
Lan yok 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 dur dur, şaka şaka yaptım şaka.
Şaka yaptım desene şaka.
Evet. Söyle.
1950 olması lazım abi onun. Aynen.
1950, 1960.
Aklıma geldi.
Sen?
1940.
Aa.
Tut tut.
Yemin ediyorum helal olsun 1940.
Ya.
Ve dayak yiyen Ömer her zamanki gibi ve Latif.
Lan.
Abi 1940'ı nasıl bildin ya?
Ben bilirim başkan ya baba.
Ya başlarım videosuna da ben gidiyorum abi bırakıyorum
Allah'ıma acı çekiyor
Bir dakika olmaz.
abi. Otur oraya kardeş ya
Çok ağırıyor.
Yeter ya.
Bak bütün samimiyetimle söylüyor.
vallahi yeter ya.
Vuruyor ya. En az 7 dakika etkisi var. Yani 7 dakika garantili.
Çek şunu.
Evet hadi başlıyoruz.
Çek elini lan. Çek elini. Ben daha önce tek başıma. Sen çıkardı.
Çıkarmadı bir saniye.
Olmaz abi.
Çıkardı, çıkardı.
Olmaz burada olması gerekiyor.
Çıkarmadı. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun sana. Helal olsun da yoklu.
Ama sağlam yedi.
Kötürüm, kötürüm oldu ama.
Bırak beni.
Ya vallahi buna acıdım valla.
İntikam aldı.
Vallahi acıdım size.
Vur vur abi vur vur biraz ya.
Bir dakika bekle.
Abi yavaş yürüyor ya. Vur abi. Ahmet Usta nasıl vuruyor bak. Evet evet.
Çalıyor çalıyor çalıyor.
Ahmet Usta aynen yok doğru doğru yavaş vuruyor.
Çalıyor.
Abi ne rüşvet mi aldın?
Hızlı vuruyorum.
Rüşvet mi aldın?
Hızlı vuruyorum.
Rüşvet aldıysan söyle. Bırak, ayıp.
Ömer'e gelince hızlı, Latife gelince
Aynen.
Baksana, baksana zevk aldı kal vur vur diyor.
yavaş.
Taşkalaya bak. Böyle taşkala mı olur? Adam geliyor vurmuyor ya.
O nasıl bir zeka?
Adam benim anamı ağlattı bak.
Ne ne?
Zevk aldı diye vur vur diyor.
Abi olmaz.
Hayır hayır. Çaldım diye vur dedim.
ya.
Hayır abi. Tekrar dayak yiyorsun. Çünkü yavaş vurdu arkadaşlar. Siz de videoya iyi bakın. Yavaş vurdu. Bir daha vuracak.
Yok yok.
Abi hızlı vur. Rüşvet aldıysan söyle.
Abi abi ayağım ayağım abi ayağım sıkıştı. Abi ayağım.
Kaderime terk edilmişim.
Allah yüzüme geliyordu az daha.
Buz diye geçti.
Evet bir saniye.
Vurmadı hayır.
Çalmadı.
Şimdi bir kere...
Aa!
Bir dakika bir dakika arkadaşlar.
Aa!
Çalmadı.
Hayat! Ne vurmadı ya Allah.
Bir dakika. Latif'in çalmamasının sebebini söyleyeyim. Latif düdüğü yan koymuş. Öyle çalmaz. Öyle çalmaz.
Ya abi bu şey girersin oraya.
Hayır.
Devreye
Bir saniye, bir saniye.
Bak böyle bak bak. Hım.
Ve moderatör var.
Bir saniye.
Moder abi o kurallar var. Moderatör var.
Vara gideriz.
Hı, hı.
Fuara gidelim.
Ha geri alsın.
Tamam, VAR'a gideriz.
Abi çalmaz böyle. Bak böyle koymuş bak. Yandan. Böyle çalmaz.
Çal bakayım ses yap.
Çıkarsın abi.
VAR'a gittik.
Gittik.
VAR'a gittik ve çalmadı ortaya
Ne diyor var?
Aynen.
çıktı arkadaşımızın.
Aynen.
Bu var yalan söylüyor ama.
VAR'dan geri döndü bir daha yiyecek.
Aynen. Allah'ına kurban. Bravo. Bravo. Pardon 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 şaka yaptım.
Ne bana? Senin feleğin yok.
Böyle uygun mu? Bak bak bakayım Ömer'e.
Bakayım. Tamam, güzel.
Ha, ha du,
Aha böyle.
Evet.
du düşünün ortasında olucu.
Şimdi oldu. Biraz dayak yesin lan.
Evet.
Ben biz dayak yapalım lan.
Cuma Arkadaşlar kimse konuşmuyor. Müdahil olmuyor. Çalmadı bir saniye bekle.
Bir tane daha, bir tane daha.
Tamam çalmadı.
E sen bak hele sen kendini çok zeki zannediyorsun bak.
Çaldı. Bak bir dahaki sefere.
Sen kendini çok zeki zannediyorsun.
Bir dahaki sefere.
Dayak yiyecek bu. Bu dayak yiyecek.
Abi ceza yesin ya. Üç kişi bir.
Bir dahaki sefere ceza yer.
Ceza.
Tamam bir dahaki sefer ceza yiyeceğim tamam.
Ceza yiyor bir dahaki.
Yok yok.
Son soruya geldik. Ee, şu anda hemen hemen eşit dayaklar ama çoğunlukla Ömer yedi. Az da olsa Latif.
Yok ya. Hayır ya. Ben daha çok verdim.
En az yiyen Cemoko. İnşallah şimdi daha çok yiyecek.
Bilgi teknolojimi kullandırırım canım.
Evet soruyoruz.
Ee,
Lan Şaka maka iyi sallıyor ha.
Anadolu. Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Vallahi çok iyi sallıyor.
Bunlar bildiğimden değil oğlum.
Evet Anadolu Selçuklu Devleti kaç yılında kuruldu?
devam edelim lütfen.
Latif.
Oo,
Aa, haydi.
500 Siz ilk önce cevap verin.
tam bana göre soru.
Yok.
Hayır senden başladık.
Yok ben abi 519.
Moderatör benim.
Bir,
Abi yok kopya yok ya.
Lan sanki kendi biliyor.
bin,
He.
400 lira desem.
bin, bin.
Bir bir dakika.
Ne biliyor oğlum ya?
Amına ka
Sen söyle.
Bir olur mu lan?
Anadolu Selçuk tabii ya.
Cemoko'dayız. Cemoko'dayız.
Tabii.
Cemoko hızlı.
E o
Ömer abi.
Yoksa direkt ceza yersin.
bin, bin, bin dört yüz kırk dört.
1444
Abi bence 1200'lerde bir şeydi.
Sala gitsin.
1200 olması lazım evet.
1200. Tamam.
Bence seni kurtarmıyor.
Ee, arkadaşlar 1075.
Aa ben de. Ben kazandım. Ha, ben kazandım.
Ne lan la binde?
Sen 1400 dedin ben 1200 dedim.
E Lan en 200 nerede 1400 nerede?
Tamam sen sen uzaksın işte. Ben yakınım.
Uzak yakın olan Cemoko yakın olan kazanıyor.
Size oyun bitti daha oyunu anlayın ya Allah. Ya Allah.
Ya biliyorum lan ben nasıl böyle bak lan manyaklar. Konuşuyor tüküre konuşuyorsunuz Alexis.
Şimdi e, moderatör olarak bir karar almış bulunmaktayım.
Ha? Bana affettin istersen.
Yok yok ben yok.
Hayır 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 hayır. Ee, son soru olduğu için cellat olarak kendimi seçiyorum.
Yağlı mı? Vay.
Niye sen geliyorsun hayır inşallah?
Yemin ediyorum Mehmet, yemin ediyorum kalbimde aldın.
Bravo Celal. Bravo.
Vallahi seni çağıracaktım.
Bravo moderatör. Vur vur. Gelsin imana.
Yapıştır Latife yapıştır.
Dur ne nasıl artık ben? İki, iki, bak hele ikisi bir arada yapalım.
İkisi bir arada yapacağız.
Niye kahve mi içiyorsun?
Moderatör. Bu arada abone olup like atmayı unutmayalım lütfen. Ver yorumlarınızı bekliyoruz.
Yani bu kadar dayak yiyeceğiz. Abone olmayacaksanız.
Canı sağ olsun.
Canı sağ olsun. Bir şey diyemiyorum.
Vatan sağ olsun.
Evet. Biraz daha yaklaştır kardeşim.
Vur. Bir dakika dur.
Ha, moderatör olmak da güzel.
Dur ben uzak kaldım.
Abi ama düdükleri dur bir dakika. Ha, dur dur dur.
Ay nay nay nay.
Bir dakika abi. Düdüğü altına koy. Sildim sildim sildim.
Aman Ali Allah.
Sildim sildim.
Düşündüm mi yapmıyorsun değil mi?
Musa.
Düşündüm bak hele. Dur öyle ahur.
Abi. Abi bak Cem, Cem Okan ayağa yetişmiyor.
Bir saniye.
Ya böyle olmaz. Aha böyle. Abi tek tek vursam daha iyi. Neyse dörtlü vursun.
Mi mi mi.
Oo. Oo.
Yalan söylüyor sadece bana geldi. Vallahi bana sadece.
Kendine.
Bak yok vallahi sana gelmedi.
Allah çarpsın bana geldi.
Yok Ge-
Allah çarpsın geldi.
Hayır Cem abi Cem
geldim Allah için konuş için geldim
Sen
Cem Okan sana
oğlum.
kazandın kardeşim.
gelmedi. Hayır hayır hayır.
E tamam ama buna gelmedi.
Latife geldi buna gelmedi.
Aa, vallahi bana geldi. Allah çarpsın.
Sana gelmedi abi.
Lan bana geldi o.
Sana
Lan
Bir saniye dur dur dur
gelmedi.
ben yok.
dur. Al
Allah'ına
Bak
kaldır ayağını kaldır
kameraya.
abi bak abi Allah için bak.
kaldır. Bak ıslanmış.
Çidip çidip.
Sen
Abi bak.
Val- Vallahi yok kameraya bak vallahi geldi.
kaldır ayağını. Tamam kaldır bir ayağını.
Abi bak buna da bak buna da bak.
Çidip çidip çidip.
O nasıl bir kaldırma?
Nasıl bir ayak var?
Ben ben yırttım abi.
Aa, vallahi Arkadaşlar.
Ben abi ben yoğurdum.
Ya ya bak.
A- Allah'ıma vermem. Gel bakalım.
Vallahi kamera kameraya bak.
Gel.
Vallahi ay
Olmaz Latif ama
Kayda giriyoruz.
bana gel.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Çok eğlenceli bir video. Değil mi? Ama hep
Benim için çok eğlenceliydi arkadaşlar.
Vallahi dayak atanlar için güzel oldu yani bizim için eğlenceli olmadı.
Bence tam zevk alamadık sanki.
Allah sustum estağfurullah. Anamızı ağlattın bizim daha ne yapacaksın?
Yavaş vurdum.
Dava şurada.
Arkadaşlar bu se- videonun serisi için kanalımıza abone olup like at- atmayı unutmayınız. Tüm ekibime teşekkür ediyorum. Ve hoşça kalın kendinize iyi bakın.